Türk Silahlı Kuvvetleri üssüne yönelik bir eylem hazırlığı yapan terörist Milli İstihbarat Teşkilatı'nın nokta operasyonuyla etkisiz hale getirildi. Nokta operasyon Irak'ın kuzeyinde bulunan Hakurk bölgesinde yapıldı. Terör örgütü PKK-KCK üyesi Serdar Sönmez'in örgütün tepe isimlerinden saldırı emri aldığı istihbaratını edinmişti MİT ve operasyon için harekete geçti. Saha ajanları teröristi adım adım izledi. Terörist Serdar Sönmez'in Hakurk'ta bulunan askeri üs bölgesine keşif ve gözlem yapacağı, sonrasındaysa keskin nişancı tüfeğiyle eylem yapacağı öğrenildi. Eylem hazırlığındaki terörist etkisiz hale getirildi. 2014 yılında terör örgütü PKK'ya katılan teröristin 2015 yılından beri silahlı faaliyet içinde bulunduğu ve terörden arananlar listesinde yer aldığı öğrenildi.